Yüzümüzde yaşla birlikte veya aşırı kilo vermeyle birlikte oluşan volüm kaybı durumlarında bu görüntüyü doğal haline çevirmek için elimizde iki tane seçenek oluyor genellikle. Birincisi dolgular. Dolgular eğer büyütmek istediğimiz alan, mesela gözaltı, yanak, çene, küçük bir miktarda bir dolgu maddesine ihtiyaç varsa o zaman hyaluronik asit dolguları kullanabiliyoruz. Ancak ihtiyaç çok fazlaysa veya hasta yıllardır yapıyor, artık her yıl her yıl tekrarlamak istemiyorsa, o zaman kalıcı bir sonuç istiyorsa yağ enjeksiyonunu dolgu maddesi olarak hastalara önerebiliyoruz. Tabii yağ enjeksiyonunda kalan yağ kalıcı ama bir defada yapılan yağın hepsi kalmıyor. Bir miktarı rezorbe oluyor. Yani vücut tarafından emiliyor. Yağ enjeksiyonu tercih ettiğimiz hastalarda mutlaka birden fazla seans gerekiyor. Ancak kalan kısım kalıcı olduğu için çok miktarda ihtiyacı olan hastalar için yağ enjeksiyonunu tercih edebiliyoruz. Az miktarda ihtiyacı olan hastalarda ise dolgu maddelerini tercih ediyoruz.